Ricada bulunmak için ayağınıza mı çağırıyorsunuz beni?
Ya şimdi rica etmek, arz etmek bunlar bürokratların, memurların işidir. Ben ticaret adamıyım. Pazarlık ederim ben. Bunlar senin.
Bunlar ne?
Hizmetinin karşılığı. Davadan önce konuşmuştuk ya, teşekkür olarak kabul et.
Ben sizden o gün geleceğe dair bazı tavsiyeler aldım. Konuşmamızın bunlarla ilgisi yoktu.
Sana bakınca ne düşündüm?
Ne düşündünüz?
Gençliğimi. Ama ben senden daha açık sözlüydüm. Öyle kafamın arkasında bir şey bırakmazdım.
Benim kafamın arkasında bir şeyler olmak zorunda. Sonuçta bazı şeylerin gizli kalması gereken bir meslek yapıyorum.
Yok, yok, onu demiyorum. Ketumsun. Sözde ketumsun. Şimdi sen bu zarfları almayarak bana ne demek istedin?
Ne demek istedim?
Ben bunlara fit değilim. Geleceğimi kurtarmanın peşindeyim dedin, değil mi?
Siz öyle diyorsanız öyledir.
Pekala. Oktay Şahin, Savcı Bey. Bunlardan senin için burada birikecek.
Öyle mi? Ne karşılığında?
Yahu sofraya hoş geldin diyorum. Daha birlikte çok oturacağız, kalkacağız, paylaşacağız, bölüşeceğiz, çoğalacağız diyorum.
Yeni istekleriniz olacak benden.
<laughs> Ama ben hakikaten sevdim seni. Hakikaten sevdim. Bak işte muhabbet de böyledir. Pazarlık gibidir. Böyle terazi bir o tarafa inecek, kalkacak, inecek.
Ama siz hep sizin tarafına ağır basmasını istiyorsunuz.
Yani benim de bir takım sorumluluklarım var, değil mi? Şimdi ben eğer terazinin kefesinde yalnız başıma değilsem, çocuklarım kucağımda oturuyorsa, hele bir tanesi boğa gibi ağırsa, huysuzsa, o terazi bana biraz iltimas geçecek, değil mi?
Oğlunuz cana kastetti. Bu bazı vaatlerle çözülecek mesele değil.
Turan gibi konuşuyorsun savcı bey.
Turan Bey'in hatrı büyüktür bende.
Canım hatrı yine kalsın. Ama senin kumaşın başka. Ben oğlum haklı demiyorum. Bana güven diyorum. Bir ara ipini salmıştım ama artık zor. Şimdi öyle bir düğüm atacağım ki ona. Böyle sıkı sıkı, sıkı sıkı. Hani düğümden ip görünmeyecek yani artık öyle tarif edeyim yani.
Kız Turan Bey'in yakını. Oğlunuzun kıza bir daha yaklaşmayacağından emin olsam bir kolaylık yapmaya çalışırım. Bunun güvencesini verebilecek misiniz?
Güvence. Demek güvence. Bir zarf daha. Bu zarflardan da amma birikti ya. Parayı araya değil, paraya vereceksin. <laughs> Benimki de o hesap. Bu da terzimin kartı. Bu aralar İtalyanlar moda. İnsan gençken giyinmeli değil mi? Ha? Yani pahada hafif, kefede ağır olur. Bak sen beni dinle. Oğlanın ipi bende.
Koskoca Yurdal Sargunsunuz. Ticarette de iyi olduğunuza göre sözünüzün eri olmalısınız. Ben şimdi size yekten hayır deyip bir yanlışa düşmek istemem.
Savcı bey, ya bu zarflar size küçük kalacak ya. Söyleyeyim de daha büyüklerini bastırsınlar. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.